Evet, hepinize tekrardan merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Mineware, Minecraft'ın Mineware modunu oynayacağız. Daha fazla Mineware isterseniz aşağıda yorumlarda kendinizi belirtmeyi unutmayın ve videomuzu da beğenerek bize destek olabilirsiniz. Şimdi geçelim videomuza. Başladık gençler. Evet, Mineware'de de kısaca bilgi vereyim. Mineware kısa oyunlar oynadığımız bir, yani kısa görevler yaptığımız bir oyun. Evet, şimdi sıcak patatesten kaçın oynuyoruz. Burada millet birbirine böyle ateş şeyi veriyor. Yani sıcak patates dedikleri o. Yanan patates veriyor. Oyunun sonunda kim yanmayarak kalırsa kazanıyor. Biz hala yanmadık. İnşallah son anda yanmayız. Hayır, yine son anda yandık ya. Neden ya? Patlayıcı ebelemece. Hemen şunu al bakalım. Al bakalım sana patlayıcı bir ebelemece. Allah Allah, öldük. Evet. İki turdur kötü gidiyoruz. Bir golem inşa et dedi. Hemen envanterimizden yapacağız. Bize vuruyorlar mı? Vuruyor, evet. Yaptık. Geçmiş olsun gençler. Biz yaptık, evet, şu an daha yapamayanlar var. Evet. Biz puanımızı hanemize yazdırdık. 3 görevden bir tanesini yaptık şu an. Evet, find the button diyor. Şimdi butonu bulacağız. Buton, buton, buton. Buton bulacağız. Bakıyorum şu an ama. Hala buton bulamadım. Evet, bulamadım butonu. Çok kötüyüz bu el. Bekle diyor, boşluğa atlayacağız. Evet, ben yaptım. İlk ben yaptım. Ne oldu? 4 yok 5 görevde 2 tane oldu. Kötü. Aslında çok da kötü değil. Hide under block diyor. Şimdi yukarıdan oklar yağacak. Oklar yağmadan önce tabii ki de bloğun altında kalmamız lazım. Şimdi ben kalmayı başardım galiba. Evet, ben başardım. <clears throat> Mini Survival Games diyor. Evet, hemen chest'ten baltamızı alalım ve göreve başlayalım. Şimdi milleti doğrayacağız işte, olay bu. Mesela attım ben bunu aşağı. Bir tane de burada varmış. Ben de bunu yollayayım aşağı. Bunu da yolladım aşağı. Hem de diamond kılıcı varmış. Ama aşağı gitti. Aşağı gitti. Herkesi doğruyorum şu an. Bunu da doğradım. Bunu da doğrayacağım. Ay ay ay, açma açma. <gasps> Bir yanan kılıçla vurdu. Açma artık şunları. Ben öldüm galiba. Kaldım ben. Öldük evet. 3 saniye, 2 saniye. O kadar hayatta kalabilir miyim? Kaldım. Ve başardım. Uf, yanıyorduk bir de. Hayatta kalmamız zordu. Find the item diyor. Şimdi bir item var. Ne diyor bize? Bucket, yani kova bul diyor. Kova, kova, kova. Aha da buldum. Ben buldum gençler. Olay size kalmış.
Evet, kovayı bulmayı başardık. Şimdilik kelebekleri yakala diyor. Kelebekleri yakalayacağız. Hop, zıpla. Zıpla. Hadi lan, bir tane yakalamadım daha. Hayır, hala bir tane bile yakalayamadım. Abi hadi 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 hadi. Hadi bir tane yakaladım. İki tane oldu. Şunlar benim, şunlar benim. Ellemeyin onlara. <laughs> Ellemeyin onlara. Evet, şu an hala yakalayamadık. Hala yapamadık yani. Ya herkes benim ya aldığımı alıyor ya. Arkadaşım ne istiyorsunuz benimkilerden? Oy! Onu da alacaktım ama. Olmadı. Örslerden kaç. Hop bakalım. Bakalım örsler. Şöyle oy oy oy. Daha benim olduğum yere gelmedi. Şu an iyiyiz. Hala ölmedik. Hala tam kafamıza doğru gelen bir örs yok. Ne başardık. Evet, o biz ikinciyiz ha. Kimse yapamamış. Aha, lava floor. Biraz da noob'ların olduğu bir haritadayız galiba. Evet, bizim olduğumuz kısım hala da patlamadı. Ve başardık. Bunu da yapmayı başardık. Platform blur diyor. Bu da onun bir farklısı. Bunda da böyle karardıkça taşlar yıkılıyor. Mesela bizimki karardı. Yıkıldı şu an. Bakalım şunlar yıkılacak mı? Ay, son anda buna geçtik ve kazandık. Beyaz olmamamıza rağmen kazandık.
Gençler, videoyu bölüyorum. Instagram hesabımız açıldı. Instagram hesabımızı takip ederek de bize destek olabilirsiniz.
Evet, şu anda birinciyiz gençler. Nasıl oldu ben de anlamadım. O kadar oyunu kaybettik ama. Nerdball. Evet, o kadar oyunu kaybetmemize rağmen birinci olduk şu an. Birinciyiz. Birinci tek pek sayılmayız. 3 tane birinci var şu an. Evet, aldık. Bunu da yapalım hemen. Bunu da yaptığımız zaman belki de birinciliğe oturabiliriz. Daha çok bilmeyenlerin olduğu bir şeye geldik galiba. O yüzden yapamıyorlar. Hadi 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 hadi. Hadi yapamayın yapamayın yapamayın. Burası bende. Bakın gördüğünüz gibi sadece 2 kişi yapmış. Bu da evet, bu da öbürlerinden ve biz birinciyiz gençler. Şu anda birincilik koltuğuna oturduk. TNT tek diyor. TNT tek. Burada da başarılı olursak galibiyetimizi kutlayacağız. O da çok iyi olur. Galibiyetimizi kutlamak. Evet, şu an yanımızdakine verdi. Yanımızdakinde de şu an TNT var. O da patlayacak. Patla patla patla. Güm bize verdi. Hemen koşup vermemiz lazım. Birine. Ver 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 şuna ver. Hayır hayır, birinciliği kaptırmayın. Şuna verirsem. Verirsem şuna. Bir türlü veremedim ya. Bir türlü TNT elimizden çıkaramadık ama yine birinciyiz şu an. Tepenin kralı diyor. Burada zaten birinci olmak o kadar zor bir şey ki.
Şöyle burada duralım ama yine evet atacaklar bizi. Dediğim gibi. 6, 5, 4, 3 ve bizi yine attılar. Kazanamadık. Ama hala birinci koltuğundayız. Güzel. Güzel bir şey. Aşağılara inmedik hiç. Renkli zemin diyor. Evet, hemen burada atmamız lazım şunu. Ve hemen başlamamız lazım. Çat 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 çat. Hemen yapmamız lazım şuraları şöyle. Hemen ne kadar hızlı yaparsak çok fazla yeri. Oradan hepsi bizim olur. Şöyle içine hemen dolduralım. Buraların hepsi bizim olsun. Hemen şöyle şöyle dolduralım hemen. Ne kadar fazla doldurursak o kadar iyi. Hayır, oraya atmayacaksın. Hayır, oraya atmayacaksın dedim sana. Buraları hemen dolduralım. Buraları onları almadan. Hemen ne kadar fazla doldurursak o kadar iyi diyoruz. Hemen çok fazla, çok fazla, çok fazla, çok fazla. Yap, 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 yap. Evet. Şu an çok şey izin vermedik. Ve başarılı dedi.
Ben de buna tutuluyorum. Buyur.
Başarılı dedi ve birinci olduk gençler. Birinci olmayı başardık. Gerçekten güzel bir turdu. Ve bu challenge'ı da başardık. Bir tur daha oynayacağım. Minecraft'ın küçük oyunlarının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda kendinizi belli edin. Daha önce Egg Wars gelmişti. Egg Wars'a yoğun bir yani böyle resmen yağma vardı. İlk videomuzda aynı zamanda ama bayağı bir izlenmişti. Normalde ilk videolar fazla izlenmez. Ama bayağı bir coştu yani. <clears throat> Evet, şimdilik yine gördüğünüz gibi en çok mikro oyunu kazan diyor. Belki bu elde de kazanırız. Çünkü aynı ekip yani. On the chamber diyor. Hadi oğlum kalalım burada. Kalmayı başaralım. Birileri bize vurmaya çalışıyor şu an. Herkes bize vuruyor hatta. Herkes bizim düşmanımız galiba. Herkes bize geçiriyor çünkü. Evet, herkes bize vuruyor. Bir canımız kaldı sadece. 4 saniye var. Bir can. 4 saniye ve başardı. Başaranlardan biri olduk. Güzel oldu bu da. Başaranlardan biri oldu. Kartopu savaşı diyor. At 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 at. Hemen ay kaçamadık. Ama belki takımımız kazanır. Evet, kırmızıymışız. Birincilik koltuğundayız şu anda gençler, görüyorsunuz birincilik koltuğu. Sona kalan şövalye dedi. Sona kalan şövalye çok zor bir oyun. Özellikle köşelerde fazla dolaşmamak lazım ama durmamak da lazım. Durduk ve öldük, evet. Durmamak lazım. Durursak ölürüz. Neyse, birinci olduğumuz için fazla geriye gitmeyeceğiz. Herkes yapsa bile en başlarda kalmayı başaracağız. Yani yine birincilik koltuğunda olacak. İnşallah sadece bir kişi falan kalır diyeceğim ama herkes aşağıda şu an kimse birbirini öldüremedi. Evet, bir kişi daha öldü. Ne kadar fazla kişi ölürse evet iyi. Bir kişi daha ölse neyse. Sadece iki kişi puan aldı şu an. Az çoktan iyidir diyor. Evet, şu an ben maviyi seçeceğim mi? Yok, kırmızı da herkes. Ben kırmızıyı seçtim o yüzden. Herkes kırmızıda. Evet, kırmızılar daha çok gibime geldi. Ama şu anda ejder geliyor. Evet, ejder de ölmeseydik iyiydi. Evet ama bu turu kazandık herhalde galiba. Yok, kazanamadık. Bekle diyor, boşluğa atla diyecek. Biz hemen boşluğa atladık. Ve ilk yapan biz olduk.
Bakalım neler yaşanacak. Herkes 2 puanda. Evet, herkes 3 puanda şu an. Patlayıcı ebelemece diyor. Patlayıcı ebelemece ve başladı. Patlayıcı <laughs> ebelemece, patlayıcı ebelemece başladı. Hemen şuradan yukarı çıkalım ki bize dokunmasın aslında. Evet, şu anda çok iyi bir yerdeyiz. Ölmeden tamamlayabileceğimiz bir nokta. Hemen kaçalım ölmeden. Evet, başarılı. Şu anda herkes 4 puanda. Kaktüs Lab diyor. Bu çok zor bir oyun bu arada. Ölmeden hayatta kalmak kadar zor bir şey yok. Ay, öldük. Ay ay. Bakalım, yine her şeye rağmen ilk koltuklarda devam ediyoruz. Hala daha ilk koltuklardayız. Kazanan pek yok. Knockback diyor. Evet, burada millete geçireceğiz yani. Bak, başka bir olayı yok. Herkes birbirine vuracak. Oo, biz öldük. Fena öldük hem de. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir oyun. Çok kişinin yapamadığı bir server oyunundayız galiba. O yüzden herkes 4 puanda. Find the button diyor. Find the button. Hemen bulmalıyız butonumuzu. Biz bulduk. Bulamayanlar düşünsün diyoruz. 3 kişi yaptık sadece. 3 kişinin birinci olması 4 oldu. 4, 5, 6. 6 kişi yaptı ve zaten liderlik tablosunda 6 kişi var. Stack blocks diyor. Hemen koyalım bloklarımızı ve yukarı çıkalım. Ne kadar yükseğe çıkarsak o kadar iyi. Evet. Şöyle kendimize ev yapalım burada. Şu an tabloda birinci gözüküyoruz ama sıcak patatesten kaçın diyor. Sıcak patatesten kaçın. Hemen bak, bana geliyor ya. Son anda kaybetmeyelim, başka bir şey istemiyorum. Şunun yanına geleyim. Ay ay ay. Ay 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 ay. Uf, başardık. Hala liderlik tablosundayız. Minor minor. Ne diyor? Zümrüt mü? Zümrüt en az bunlardan bulunanlardan. Ama bakalım bulabilecek miyiz zümrütümüzü? Bir tık daha aşağı inelim ve bulduk. Bulduk. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sadece 3 kişi yaptı. Sadece 3 kişi yaptı. Ve 3 kişi de biz miyiz? Bakalım. Ve birinciyiz gençler. Melih Yalçın herkesten önde dedi. TNT ateşe ver dedi. Burada beklersek hemen önümüze bir TNT yapılmayanlardan yaptık. Evet, biz de yaktık. Bu çok iyi oldu. Liderlik koltuğunu kaptırmayacağız bu şekilde.
İnşallah arkamızdakiler de yapamaz diyeceğim ama. 9, bir kişi var sadece arkamızda. Lava Floor. O da burayı yapamazsa müthiş bir galibiyet bizimdir gençler. Sarıdayım şu an. Sarıya geçtim tekrardan. Hemen sarıya tekrardan geçtim. Ve evet, başarılı dedi. 10 puandayız. Mini Survival Games dedi. Hemen önümüze çıkan bir tane elmas baltayı aldım. Ve elmas baltayla insanları öldüreceğim. Bir vurdum, öldü. Düşmeden düşmeden. Ama açma bunu, açma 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 açma. Elmas ama sürekli aynı şeyleri açıp duruyorum. Evet, birilerini bayılttım. Şu anda çok iyiyiz. Hala ölmedik. 9 saniye var. 9 saniye var. Hala ölmedik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. 3, 2, 1 ve evet, başardık gençler. Ve evet, şu anda galibiyetimizi kesinleştirdik. Kesin galibiyetimiz geldi. Hem de videoda oldu. Videoda olması da çok iyi oldu. Evet, Orc Spliff. Bunda ölsek bile hiçbir şey fark etmeyecek. Çünkü gerçekten her türlü galibiyetimizi kazandık. Bunda artık bizi kimse öldüremez. Olduğum yerde beklesem bile kimse bizi geçemeyeceği için çok rahatız. Neyse, öldük ama hiçbir problem yok. Biz her türlü kazandık. Instagram hesabımızı ve TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Size oralardan da ulaşıyoruz. Yeni videoların haberleri orada oluyor. Yeni videolar geldiği zaman da bir videonun bir kesiti konuyor. Aynı zamanda TikTok'ta da farklı MTA videolarının böyle kesitleri veya farklı oyunlarının kesitleri oluyor. Kendi çapımızda oynadığımız, videoyu çekmediğimiz oyunların kesitleri oluyor. Bunları da izleyebilirsiniz ve Melih Yalçın, bir de Pilot Apollo dedi ama neyse, biz birinciliğimizi aldık. O bize yeter. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle oyunlar için beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da istediğiniz oyunları ve devam etmesini istediğiniz serileri belirtmeyi unutmayın. Daha sonra görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.